Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle Mart ayı içerisinde Koç burcunu neler bekliyor hemen onun yorumlamasını yapacağım. Ee, ve tam olarak bir açılım değil de daha çok parça parça bir şeyler anlatacağım. Koç burcunu yakın geçmişinde gelecekle alakalı yapmak istediği özellikle iş ve maddiyatla ilgili bazı başlangıçları düşünmüş olduğu bazı başlangıçları gözden geçirmiş olarak görünüyor. Koç burcunun şu dönemki sürecine bakacak olursam birçok konuda yaşamış olduğu problemli dönemi aslında geride bırakmış. Sadece aile konuları ile ilgili yaşanan bazı problemli dönemleri olacak. Bu konuda olabildiğince Koç burcu biraz daha geri planda kalacak olursa sizin için çok daha iyi olacak olarak görünüyor. Ay sonu gibi olan süreçlerde duygusallıkla ilgili yaşamış olacağınız bir karmaşadan kaynaklı küçük bir boşluğa düşme döneminiz söz konusu olabilirmiş. Bu konuda da sizi uyarmış olalım Koç burcu. Hatta ay sonu gibi olan süreçlerde eğer yanlış değilsem sizin kısmen bir kararsızlığınız ve duygusal anlamda beklentinizin olduğu bir insanla ilgili yaşayacağınız bir boşluk olayı sizde bir karmaşaya sebep olacakmış gibi duruyor. Yine Koç burcunun ikili ilişkisiyle ilgili yakın geçmişte genel anlamda etrafındaki herkese karşı hem biraz öfkeli hem de soğuk olduğunuz bir süreç atlatmış olarak görünüyorsunuz. Şu dönemde ciddi anlamda ikili ilişki olarak kısmen e, takibini aldığınız ya da etkilenmiş olduğunuz bir insanla olan iletişiminizde, karşınızdaki insanla olan konuşmalarda onun hayatıyla ilgili bazı şeyleri merak edip kurcalama yapacaksınız ya da karşınızdaki insanı stoklayacaksınız. Şu şartlar altında karşınızdaki insanın herhangi bir açığı varmış gibi görünmüyor. Önümüzdeki süre içerisinde duygusallıkla ilgili olan durumlarımızda ikili ilişkiler konusuyla ilgili e, Koç burçları karşınızdaki insanın size sadık olup olmadığı ile ilgili bir merak etmiş olduğunuz sürece gireceksiniz. Ve bu merak etmiş olduğunuz sürece baktığım zaman şimdilik karşınızdaki insan bir şey yapıyormuş gibi görünmüyor. Bu biraz daha sizin şüphenizmiş gibi duruyor, bilginiz olsun. Ve e, şöyle de bir bakalım. Buradan da hemen <clears throat> yakın geçmişiniz, şimdiniz ve geleceğiniz diyelim. Yakın geçmişinizde birçok konuda ama daha çok iş ve para olan durumlarınızda açıkçası ciddi anlamda sıkıntılar atlatmış olarak görünüyorsunuz ve bazı şeyleri saklı tutmak ya da etrafınızdakilerle paylaşmamak sizin için daha iyi olmuş. Şu dönemde iş ve maddi konular üzerine biraz daha yoğun bir düşünce içerisinde olduğunuz süreçteymişsiniz. Burada görünen görüntüde her ne kadar bu ayı sıkıntılı geçireceğim gibi düşünceleriniz olsa da ayın üçüncü haftasından sonrası sizin için çok daha iyi olacakmış. Aynı zamanda da mevcut işinizin dışında ek bir iş yapmam lazım ya da farklı bir şeylere yönelmem lazım gibi olan düşüncelerinizi ertelemelisiniz. Önümüzdeki e, süreç içerisinde, önümüzdeki süreçten kastıma gelecek olursak hemen hemen ay sonu gibi olan dönemlerde etrafınızdaki insanlara karşı, özellikle maddiyatla ilgili iş konusunda muhatap olduğunuz insanlara karşı ciddi anlamda bir tahammülsüzlük yaşamış olduğunuz bir dönem atlatacak olarak görünüyorsunuz. Dikkat edin arkadaşlar. Şimdi ayın ilk dönemlerine bakacak olursam, ayın ilk dönemlerinde daha çok iş ortamınızla ilgili yapacağınız konuşmalar, alt üst ilişkilerinizde karşınızdaki insanın size karşı söylemi, kısmen bir ikazı sizin düşüncenizde olumlu mu olumsuz mu diye bir tereddütünüze sebep olsa da karşınızdaki kişi en azından kötülüğünüzü isteyen bir insanmış gibi görünmüyor. Aynı zamanda da duygusallıkla ilgili ayın ikinci haftasının sonu gibi olan süreçlerde bazı beklentilerinizde ikili ilişkiyle ilgili istemiş olduğunuz sonucu alamamak açıkçası sizi birazcık olumsuz yönde etkileyecekmiş gibi görünüyor. Fakat e, duygusal anlamda geride kalmış olduğunuzu, yani geride bırakmış olduğunuzu düşündüğünüz herhangi biri var ise ayın son haftasına kadarki süre içerisinde alacağınız bir haber, bir konuşma açıkçası sizde bu kişiyle ilgili bir düşünce karmaşasına sebep olacakmış gibi görünüyor. Ve bu yaşayacağınız düşünce karmaşasında açıkçası kendinizi geriye çekecekmişsiniz. Burada kendinizi geriye çekmeden öncesinde karşınızdaki insanlarla konuşmayı deneyecek olursanız aslında sizin için çok daha iyi olurmuş olarak görünüyor. İşle ilgili, maddiyatla ilgili olan durumunuzda maksimum ayın yirmisine kadarki süre içerisinde arkadaşlar mümkünse eğer <clears throat> her ne kadar etrafınızda, sizin dışınızda karmaşa yaşanacak olursa olsun bu konuda biraz daha geri planda kalmaya özen gösterecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş olarak görünüyor. Aynı zamanda da duygusallıkla ilgili geride kalmış olan ya da şu dönemde kopukluk yaşamış olduğunuz bir insanla yapacağınız konuşmada kişiyle ilgili olan konuşmalar sizi ciddi anlamda etkileyecek. Fakat siz daha çok sonrasında ne olur düşüncesine gireceksiniz ve ay sonu gibi olan süreçlerde kendinizi hem günümüzde hoşlantı duyduğunuz ya da yoğunlukta ilişki anlamında hayatınızda olan kişi ile başka daha öncesinde tanımış olduğunuz bir insandan geri çekmeyi tercih edecekmişsiniz ve bu geri çekilmenize baktığım zaman ikili ilişkiler konusunda sizin için çok daha iyi olacakmış gibi görünüyor arkadaşlar. Ve eğitim kaynaklı olan, beklentisi olan ya da herhangi imzalık beklentisi olan koç burçlarımız var ise on aylık, imzalık, sınavlık Burada ayın orta dönemleri gibi olan süreçlerde bu konuda e, ciddi anlamda kendinizi yetersiz hissetmiş olduğunuz için bir öfkeli süreç yaşayabilir misiniz arkadaşlar? Burada her ne olursa olsun e, Koç burcu eğitim ve iş konularında ya da imzalık, mahkemelik konularda daha sakin olmaya ihtiyacınız varmış gibi. Çünkü alacağınız sonuca bakacak olursam herhangi bir başarısızlığınız ya da sizin istemediğiniz şekilde gidecek olan bir durum söz konusu değil. İkili ilişkilerinizle ilgili durumunuza baktığım zaman şu dönemde arasında kırgınlık olan ya da geri dönüşünü bekleyen koç burçları var ise ayın ilk dönemlerini de hemen hemen bu şekilde geçirecekmişsiniz gibi. Ayın orta dönemleri gibi olan süreçlerde bu e, duygusal anlamda kırgın olduğunuz ya da problem yaşamış olduğunuz fakat normalde olan biri bu kişi, bu şekilde olan bir insanla bir konuşma durumunuz söz konusu olacak ve bu konuşma durumunuza baktığım zaman açıkçası karşınızdaki insanın söylemlerini önce kabul ediyorsunuz, ondan sonra tepki gösteriyorsunuz. Burada koç burçları sorun sizde. Eğer bir şeyleri karşınızdaki insan size uygun olmadığı halde söylüyorsa bunu kabul etmemeyi tercih edin. Siz önce kabul ediyorsunuz, ay sonu gibi tepki gösteriyorsunuz. Bu göstermiş olduğunuz tepkide de açıkçası sadece aranızdaki problemin devamına sebep olurmuşsunuz. Bu da ilişkinize gelgitli bir duruma yol açarmış. O yüzden istemediğiniz şeyler konusunda süreci uzatmanızı tavsiye ederim. En azından problemli süreciniz uzadığı zaman belki problemleri halletmek adına karşınızdaki insan bir şeyleri daha net düşünebilir. Siz önce okey verip ondan sonrasında e, tepki gösterdiğiniz zaman karşınızdaki insanla tekrardan bir şeylerin konuşmasını yapıp istediğiniz netliğe ulaşmamış olacakmışsınız. Ve bu kişiyle ilgili gözlem yapmış olduğunuz dönemde de sadece öfkenizi arttıracaksınız. Aynı zamanda arkadaşlar evli ya da nişanlı olan e, koç burçları için ise ikili ilişkinizle ilgili ayın ilk dönemlerinde ortalarına kadarki süre içerisinde diyelim, e, karşınızdaki insana karşı baskın bir kıskançlıkla ilgili bir şüpheye gireceksiniz. Şu şartlar altında ben herhangi bir problem görmüyorum arkadaşlar. Tabii ki bundan emin olmak için yine siz bir şeyler yapın ama benim gördüğüm herhangi bir aldatma ya da herhangi sizi çok büyük bir şekilde rahatsız edecek olan bir durum söz konusu değilmiş. Ve e, arkadaşlar özellikle e, altını çizerek söylüyorum, iş konusunda ayın ilk onu, on beşini diyelim. <clears throat> Her ne kadar tam ortasını bulmasa da on beşine kadarki süre içerisinde sizin işte yaşayacağınız bir problem ya da başka iş ortamınızda olan arkadaşınızı savunmakla ilgili bir durumda yapabileceğiniz hiçbir şeyin olmadığını önceden fark edip kabul edin. Yoksa aksi halde iş ve para durumunuzda bir problem olacak. Ayın orta ve sonlarına doğru olan dönemde genel anlamda maddi, manevi, eğitim, ikili ilişkiler konusunda olumlu bir süreçte olacaksınız. Fakat ay sonu gibi olan dönemlerde iki ayrı konuyla ilgili yaşayacağınız bir e, kısmen bir olumsuzluk ayın yirmisinden sonraki süreçte olacak. Bu konuda da arkadaşlar sadece yaşamış olduğunuz olumsuzluklarda biraz daha sabırlı davranmaya özen gösterecek olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış. Ayın üçüncü haftasından sonraki süreçte daha sabırlı olmanız gerekiyor. Bir de anladığım kadarıyla Koç burçları düşüncenizde herhangi bir şehir dışı yolculuğu söz konusu olacak. Bu yolculuk yapmayı düşündüğünüz yer için ay sonunu ya da Mart'ı çıktıktan sonraki süreci tercih edecek olursanız sizin için çok daha iyi olurmuş. Ve sağlıkla alakalı Koç burçları mümkünse eğer sırt ve bel bölgenize dikkat edecek olursanız sizin için çok daha iyi olacakmış. Bir de arkadaşlar isminde G Ç harfleri geçen bir insanla ilgili e, tereddüt ettiğiniz ya da dostunuz olup olmadığından şüphe etmiş olduğunuz bir insanla ilgili herhangi size zarar verebilecek bir durumu olmadığını bilin. Çok dostane olmasa da size zarar veremez. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.